Malum yarın Kurban Bayramı, bugün Arefe günü. Haliyle Kurban Bayramı'nı tatili geçirmek için memleketlerine ya da tatil bölgelerine gidecek olanlar yollara çıktı bile. Özellikle gece saatlerinde hem on beş Temmuz Şehitler Köprüsü hem de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde oldukça yoğun bir trafik vardı.
Kurban Bayramı'na bir gün kala memleketlerine gitmek isteyenler yollara düştü. Görüntüler on beş Temmuz Demokrasi Otogarı'ndan. Önceki yıllara göre gündüz saatlerinde boş kalan otogar, akşam saatlerinde doldu taştı. Koronavirüs sebebiyle seyahat etmek için otobüs yerine özellikle otomobil tercih edildi. Hal böyle olunca on beş Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinde trafik yoğunluğu oluştu. Araçlar uzun kuyruk oluşturdu. Trafik zaman zaman durma noktasına geldi. Trafik yoğunluğunun bayram sabahına kadar sürmesi bekleniyor.